Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün on sekiz Mayıs iki bin yirmi beş Pazar günü. Bismillah. Bir tane soktu elimizi. Hoş geldin öpücüğü yaptı bize. on sekiz Mayıs Pazar günü, hava sıcaklığı yaklaşık yirmi derecelerde. Dün gece çok şiddetli yağmurlar yağdı Kırklareli Vize bölgesine. Ee, dün dört tane oğul aldık. Onları şimdi kovanlarına aktaracağız. Onların aktarımını yapacağız. Geçen hafta sekiz oğul almıştık. Bu hafta dört oğul aldık. Çok yağmurlu geçti bu hafta buralar. Hafta boyunca çok e, aşağı yukarı her gün olmasa bile günün belli saatlerinde yağmur yağdı. O yüzden oğul biraz az geldi bu hafta. Şimdi Bismillah diyelim. İlk oğlumuzu, oğul demeyelim pardon, ilk kovanımızın kontrolüne başlayacağız. Sonra sırasıyla oğulları kontrolleri, oğulları ana kovanlarına koyacağız. Sırası geldiği zaman Bismillah diyelim. İlk kovanımızı açalım. Not, not kağıtlarımız var burada. Bunlara not alıyoruz. Kovanların durumun, durumuyla ilgili. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kat atma işlemleri yapacağız bu hafta. Bakın üç haftadan beridir yediği kek bu kadar. Şerbet de veriyorum. Şerbeti yiyorlar şu anda. Besleme yapıyoruz. Besleme yapmaya devam edeceğiz bu Mayıs ayı boyunca. Haziran ayında artık beslemeyi keseceğiz. Haziran ayında bal akımı, bal gelmeye başlıyor. O yüzden dolayı balımıza şerbet karışmaması için, bakın bu kara kovan. Arı bunu kendisi ördü. Zaten buraya yazmışım kara kovan diye. iki bin yirmi beş karışmasın diye. Bu arı biraz yavaş gelişiyor. Anasını çok beğenmedim. Ama güzel bal taşıyor. Bakın burada bayağı güzel bal var. Yaklaşık iki kilo rahat var bu çıta. Büyük ihtimalle bunun anasını değiştireceğim. Çünkü gelişmiyor. Çok yavaş gelişiyor. Bakın yavru var. Çok güzel yavru atmış. Ama çok geç gelişti. Şu anda bu arının kata gelmesi gerekiyor. Ama kata gelmedi. Biraz da saldırgan. O yüzden bunun anasını kısmetse bu sene değiştireceğiz ve bu ay değiştireceğiz.
Hazır analarımız var şu anda. Ana kutularımızda. Onlar çıktığı zaman onlara birer tane ana vereceğiz bunlara. Damızlık anamızdan. Bakın arkadaşlar. Gayet güzel. Bu kovanımız anasını kendisi öldürmüştü, imha etmişti anasını. Biz de buna damızlık ana vermişiz. Burada yazıyor. Mayıs. E, anası çıkmış Mayıs ayında. Şimdi bakacağız durumuna. Yumurta durumuna bakacağız. Evet, ana zaten yumurtlamaya başlamıştı. Bakın. Geçen baktığımızda anayı görememiştik. Bir de bu sefer bakalım. Boyayalım anasını. Geçen hafta bulamamıştık anayı. Evet, buldum. Anamız burada. Boyamızı alalım. Buldum onu. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel. Gel kızım, gel. Hop. Evet kızım, boyadık. Anayı boyadık arkadaşlar. Boyama işlemimiz tamamlanmıştır. Bakın burada belki görünüyordur. Mavi boyalı.